Ya şimdi her şeyi kazanacağız ya da yarın sabah kapıya kilidi vurup gideceğiz. Bu bir film repliği değil. Swen Vincke'in Baldur's Gate 3 için attığı son zarın hikayesi. Adam sahnede zırhla dolaşıyor diye onu şakacı bir CEO sanıyorsanız yanılıyorsunuz. O zırhın içinde cebinde 5 kuruşu kalmamış, yayıncılar tarafından kandırılmış ve defalarca iflasın eşiğinden dönmüş bir savaşçı duruyor. Bugün oyun dünyasının efsanelerinden sayılan bu stüdyo aslında yıllarca sektörün en büyük kaybedeniydi. Şimdi arkanıza yaslanın. Çünkü milyar dolarlık devlerin karşısında tek başına dikilen bu delinin dünyayı nasıl dize getirdiğini anlatacağım. Bölüm 1. BAGAJDAKİ HAYELLER VE YAYINCI TOKATI. O parlayan zırhın hikayesi aslında 1996 yılında Belçika'da pencereleri bile olmayan bir dükkanda başladı. Stüdyonun ismi bile bir vefa borcu. Swen Vincke o dönemki can dostu Pilar'ın lakabı Lar'dan esinlenip stüdyoya Larian adını verdiği söylenir. Ama bu samimi başlangıç sektörün kurtlar sofrasında Swen'e pek yardımcı olmayacaktı. Ofiste masa alacak paraları bile yoktu. Masaları boş kola kasaların üzerine tahta koyarak yapmışlardı. Daha da ilginci ilk zamanlarda genç Swen Vincke kendi yaptığı oyunun CD'lerini dükkan dükkan gezip bizzat kendisi dağıtıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Bugün milyonlar satan o devin kurucusu zamanında bildiğin pazarlamacı gibi kapıları aşındırıyordu. Swen'in hayali izometrik türüne aşık biri olarak devasa bir RPG oyunu yapmaktı. Bu aşk için atılan ilk adım da The Lady, The Mage and the Knight'tı. Henüz yeni bir stüdyo olan Larian oyunu finanse etmek için Atari ile anlaşmıştı. Ama anlaşmadan kısa bir süre sonra Atari geliştirmenin finansal olarak sürdürülemez hale geldiği için anlaşmayı feshetti. Ardından gelen Attic Entertainment gibi yayıncılar da maddi sebeplerden ötürü Larian ile yollarını ayırdı. Projeye yeterli kaynak bulamayan Swen oyunu iptal etmek zorunda kaldı. İzometrik dünyadan vazgeçmeyen Swen, yayıncı CDW'nin teklifiyle yepyeni bir oyun geliştirmeye başladı ve böylelikle 2002 yılında Divine Divinity ortaya çıktı. Ama oyunun ismi bile başlı başına bir hakaret gibiydi. Swen oyunun adını Divinity The Swords of the Lies koymak istiyordu. CDW ise hayır abi, oyunun adı Divine Divinity olacak diye diretti. Oyunun adını Türkçe'ye çevirirsek kutsal kutsallık ya da ilahi ilahiyat gibi saçma bir şey çıkıyor ortaya. Swen bu isimden o kadar utandı ki yıllarca kimseye söyleyemedi. Yayıncı oyunun tamamen bitmesini beklemeden, Larian'a bile haber vermeden bilinen binlerce hatayla piyasaya sürdü. Swen sabah kalktığında bitmemiş hatalarla dolu ve isminden utandığı oyunun raflarda olduğunu gördü. Oyun bir şekilde çıktı çıkmasına ama Larian'ın kasası hala boştu. Çünkü CDW ile yapılan anlaşma resmen bir kölelik kontratıydı. Royalty Only sisteminde oyun milyonlar satıp yayıncının masrafları çıkmadan Larian'a bir kuruş bile gitmiyordu. 30 kişilik dev ekip para yokluğundan bir gecede 3-5 kişiye kadar düşmüştü. Swen Vincke resmen uçurumun kenarındaydı. Ya hayalinden vazgeçecekti ya da hayatta kalmak için ruhunu başka bir şeye satacaktı. Bu en karanlık gecede karşısında beklenmedik ve kirli bir çıkış kapısı belirdi. Ancak bu yeni yol onları hiç hayal etmedikleri kadar riskli bir kumarın içine sürükleyecekti. Bölüm 2. İflasın soğuk nefesi. Swen için artık gurur yapacak zaman çoktan geçmişti. 30 kişilik dev kadrodan geriye sadece bir avuç insan kalmıştı. Hayatta kalmak için ne yaptılar biliyor musunuz? Online kumar sitelerine 20'den fazla irili ufaklı kumar oyunu yazdılar. Yani bugün o çok sevdiğimiz RPG dehaları bir dönem emekli dayıların emekli maaşlarını yediği kumar için yazılım kodluyordu. Larian topladığı o parayı tekrar hayallerine yatırdı ve 2006 yılında asıl büyük hamlesi olan Divinity 2 Ego Draconis için kolları sıvadı. Swen çıtayı adeta gökyüzüne çıkarmıştı. Oyuncu sadece bir şövalye olmayacak, koca bir ejderhaya dönüşüp gökyüzünde süzülebilecekti. Fikir muazzamdı ama yayıncı DTP Entertainment oyunu bitmeden piyasaya sürdürmek için sürekli Swen'e baskı yapıyordu. 2009 yılında baskılara dayanamayan Swen sonunda oyunu erkenden çıkardı ve sonuç beklendiği gibi tam bir felaketti. Bugün Steam'e girip bakarsanız inceleme puanlarının çok olumlu olduğunu görüp "Hacı sen ne anlatıyorsun?" diyebilirsiniz. Ama oyun ilk çıktığı günlerde gerçekten bir fiyaskoydu. Şimdi gördüğünüz oyun ise Swen'in yıllar sonra 2012 yılında dişini tırnağına takıp düzelttiği Developers Cut sürümüdür. Swen o acı dolu günleri bizzat şu sözlerle anlatıyor. "Maddi olarak her şeyimizi kaybetmiştik ve ekibimin yarısı diğer dev şirketlere kaçmak için bavul topluyordu. Maddi sebeplerden dolayı karım benimle konuşmuyor ve evi terk etmek istiyordu. Ben ise fiziksel olarak tam bir enkazdım ve doktorum para kazandıracak başka bir iş bulmamı söylüyordu." Swen Vincke için artık yolun sonu görünmüştü. Ya bu deveyi kendi kurallarına göre güdecek ya da bu diyardan gidecekti. Bölüm 3. Halkın Ordusu ve Kickstarter desteği. 2010 yılına gelindiğinde Swen Vincke için artık bıçak kemiğe dayanmıştı. Yayıncıların insafına kalmak, her seferinde bitmemiş bir oyunla rezil olmak ve maaş ödeyememekten yorulmuştu. Swen o gün bir yemin etti. Artık kimsenin kapısında para dilenmeyecekti. Ya kendi bildiği gibi yapacaktı ya da stüdyoyu sonsuza dek kapatacaktı. İşte Halkın Ordusu tam bu çaresizliğin içinden doğdu. Önce stüdyoyu ayakta tutmak için son bir güçle iki gizli proje başlattılar. Biri Dragon Commander, diğeri ise Larian'ın kaderini belirleyecek olan Divinity Original Sin. Swen bu oyun için hayatının en büyük kumarını oynadı. Evini ipotek ettirdi, bankalardan son kredilerini çekti ve tüm kişisel servetini masaya koydu. Ama oyun o kadar detaylıydı ki para yine yetmemeye başladı. Tam o sırada devreye Larian'ın kaderini değiştirecek Kickstarter girdi. Swen 2013 yılında kameranın karşısına geçti. Üzerinde o günlerde zırh yoktu ama sesinde bir savaşçının kararlılığı vardı. Oyunculara dürüstçe seslendi. "Yayıncılara boyun eğmekten yorulduk. Hayalimizdeki RPG'yi yapmak için size ihtiyacımız var." Sonuç ne mi oldu? Hedefledikleri 400 bin doları sadece 12 günde topladılar. Kampanya bittiğinde kasada 1 milyon dolara yakın para vardı. Oyuncular Swen'e, Swen de oyunculara güvenmişti. Nihayet 2014 yılında Divinity Original Sin piyasaya çıktı ve oyun dünyası şok geçirdi. Eski usul, sıra tabanlı, her köşesinde ayrı bir sürpriz olan bu oyun kapış kapış satmaya başladı. İlk birkaç ayda 500 binden fazla kopya sattılar. Larian tarihinde ilk kez sadece hayatta kalmamış, bu sefer resmen parayı bulmuştu. Ama Swen'in durmaya hiç niyeti yoktu. Bu başarı onun için sadece bir ısınma turuydu. Çünkü onun gözü çok daha büyük bir efsanedeydi. RPG dünyasının kutsal kasesinde. Fakat o kapıyı açmak için dünyanın en büyük fantezi devlerini ikna etmesi gerekecekti. Bölüm 4. Wizards'ın kapısındaki Belçikalı. Divinity Original Sin ile gelen o ilk büyük başarı Swen Vincke için sadece bir başlangıçtı. Kasası para görmüştü ama aklı hala o ulaşılamaz dediği efsane Baldur's Gate'teydi. Bu ismi şöyle düşünün. Hani çocukken mahallede hayran olduğum bir abi vardır, herkes ona saygı duyar ya. İşte Swen için Baldur's Gate kendi türünde oyun dünyasının o abisiydi. Bu markanın sahibi ise Wizards of the Coast adlı bir firma. Oyun dünyasının Disney'lerinden olan bu dev holding, Dungeons and Dragons ve Magic the Gathering gibi paha biçilmez hazinelerin üzerinde oturuyor. Şimdi belki bu markaların bir değeri yok gibi görünebilir ama bugün Baldur's Gate 3 ne ise O gün Dungeons and Dragons aynı o. Swen başarının tozu daha yere inmeden Wizards'ın kapısını çaldı ve Baldur's Gate 3'ü biz yapalım dedi. Wizards yöneticileri ise bu hırslı Belçikalı'ya tepeden baktılar. Siz henüz o kadar büyümediniz, bu oyunu size teslim etmeyiz gibisinden bir şeyler söylediler. Swen için bu sadece bir ret cevabı değil, resmen bir onur meselesiydi. O gün o binadan çıkarken Swen'in aklında tek bir cümle vardı. Öyle bir oyun yapacağım ki kapıma kendiniz geleceksiniz. Swen bu hırsla stüdyoya döndü ve elindeki tüm parayı, kazandığı her kuruşu Divinity Original Sin 2'nin yapımına gömdü. Bu oyun Swen'in gerçek anlamda son sınavıydı. Çünkü o dönemde Electronic Arts ve Ubisoft gibi devler sıra tabanlı oyunlar bitti, artık kimse tepeden bakmalı oyun oynamaz diye fetva veriyorlardı. Swen ise siz öyle sanın diyerek türü modernize etmek için her şeyi riske attı. 2017'de Original Sin 2 piyasaya çıktığında oyun dünyasında adeta bir bomba patladı. Oyun sadece satmakla kalmadı, Metacritic'ten 10 üzerinden 9.3 puanla değerlendirildi. İzometrik oyunların öldüğünü söyleyenlerin hepsi bir anda sessizliğe gömüldüler. İşte tam o günlerde Swen'in telefonu çaldı. Arayan yıllar önce ona siz bu oyunu yapacak kapasitede değilsiniz diyen Wizards yöneticileriydi. Masadaki roller artık değişmişti. Yılların ezilen karakteri Larian artık şartları belirleyen taraf olmuştu. Swen için bu 20 yıllık bir inadın sessiz zaferiydi. Ama bu zaferin bedeli ağırdı. Çünkü Baldur's Gate 3'ü yapmak sadece yeni bir oyun geliştirmek değil, 20 yıllık bir efsaneyi sırtlanmak demekti. Fakat asıl fırtına ise bu dev mirası taşıyacak 6 yıllık sancılı geliştirme sürecinde kopacaktı. Bölüm 5. İmkansız Miras. Wizards of the Coast sonunda tamam anahtarlar sizin dediğinde Swen aslında kucağında bir saatli bomba buldu. Baldur's Gate 3'ü yapmak öyle her yiğidin harcı değildi. Çünkü karşısında çocukluk aşkına ihanet edilmesinden ölesiye korkan, hata kabul etmeyen devasa bir kitle vardı. Zira Baldur's Gate 1 ve 2'yi yapan BioWare o dönemin dokunulmaz kralıydı. Larian ise onların mirasını devralan hırslı bir çırak gibi görülüyordu. Eski toprak oyuncular çok sertti. Yapılacak en ufak bir hata stüdyonun sonu demekti. Swen Vincke bu ağırlığın farkındaydı ama geri adım atmadı. Madem bu efsaneyi devraldık, o zaman kuralları biz koyacağız dedi. Bu süreçte sadece oyun yapmadılar, bir efsanenin altında ezilmemek için kendi devrimlerini başlattılar. Çünkü bu mirasın altında kalmak Larian için sadece bir başarısızlık değil, bir tarihin yok olması demekti. Ancak bu devrim öyle bir gecede gerçekleşmedi. Swen oyunu bitirip kutulu satmak yerine 2020 yılında erken erişimle çıkardı. Tam 3 yıl boyunca oyuncularla beraber o devasa dünyayı her gün yeniden inşa ettiler. Gelen her geri bildirimi, her şikayeti bir tuğla gibi üst üste koydular. 3 yılın sonunda ellerinde sadece bir oyun değil, her köşesi oyuncu deneyimiyle cilalanmış bir başyapıt vardı. Oyun dünyasında adeta sinematik bir ihtilal yaptılar. Normalde tepeden bakılan bu tarz oyunlarda karakterler odun gibi durur. Siz de alttan gazete okur gibi metin okursunuz. Larian bu ezberi kökünden kazıdı. Milyonlarca kelime diyaloğun her birini gerçek aktörlerle ve hareket yakalama teknolojisiyle kaydettiler. Yani oyundaki her bir mimiğin, her bir gözyaşının arkasında profesyonel bir oyuncunun emeği var. O çok konuşulan ayı sahnesi de işte bu emeğin bir parçası. İnsanlar o sahneye güldü, viral oldu ama asıl mesaj çok başkaydı. Larian o sahneyle beraber dünyaya şunu haykırdı. Bu oyunda özgürsünüz. En tuhaf, en uç fikrinizi bile en ciddi ve en profesyonel şekilde yaşamanıza izin vereceğiz. Sen sadece hayal et, gerisini bize bırak. Oyun 2023'te tam sürüm çıktığında sadece oyuncular değil, sektörün devleri de şok geçirdi.
Ubisoft ve Blizzard gibi milyar dolarlık şirketlerin çalışanları panikle tweetler atmaya başladı. Efendim, Baldur's Gate 3'ü yeni standart kabul etmeyin, bizim prodüksiyon gerçekliğimiz böyle bir oyun yapmaya izin vermez diye resmen ağladılar. Neden mi? Çünkü bu oyunun açtığı çıtayı kendi üretim düzeylerinde yakalayamayacaklarını biliyorlardı. Swen yüz milyonlarca dolar kazanmasına rağmen herkesin beklediği Baldur's Gate 4 müjdesini vermedi. Aksine biz o defteri kapattık, artık kendi evrenimizi yaratacağız diyerek kendisine ait olmayan bir markanın kölesi olmayacağını tüm dünyaya ilan etti. Swen bir yönetici gibi değil, bir şövalye gibi savaştı ve sonunda kazandı. O gün sahnede parlayan o ağır çelik zırh bir gösteri aksesuarı değil, iflaslardan, icralardan ve yayıncı zorbalığından sağ çıkmış bir adamın savaş yaralarını örten bir kalkandı. Şimdi anladınız mı? Bu sadece bir oyunun başarısı değil. Bu, elindeki son parayı bir zara yatıran ve o imkansız zarı tam 20 getiren bir adamın hikayesi. Ve bugün kapıdan içeri giren herkes aslında aynı efsaneye tanıklık ediyor. Çünkü Swen Vincke'in Baldur's Gate 3 için attığı son zarın hikayesi aslında tam olarak şöyle başlıyordu. Ya şimdi her şeyi kazanacağız ya da yarın sabah kapıya kilidi vurup gideceğiz.